Dance, dance, the dance. Dan, dan, the dance. Bam, bam, bam. Abone oldun arkadaşlar, like atın. Hadi hadi çabuk ol. Ya bir saattir bu yazayım yazsınız. Başladı başladı. Video başladı. Video başladı yazdım. Ya ne kalkıyorsun? Böyle yapsana. Yapsana. Böyle yapsana. Canlı yayından katıldım buraya bak. Wow. Vak vak. Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, biz inek olacağız. Avatar yarışması yapacağız. Evet. Avatar yarışması yapacağız. Süre başladı. Süre başladı yazdım. Süre başladı. Ne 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 ne. Arkadaşlar süre başladı ve ben hemen yaptım ve geldim. Siz belirleyeceksiniz sonuçta. Benim normal şeyim var. Aa Defne nerede var? Aa Defne nerededir nerede? Aşklar e, ben bir yerden geleceğim. İnek olduğum için. Şuralarda bir yerde yatacağız. Bir yer bulacağız rengimize göre. Tabii arkadaşlar ben yaptığım için öyle boş boş duracağım, gezineceğim böyle. Tabii hiç aramayacağım. Niye arayayım ki? <laughs> Lisa şunu. Sen daha yapıyor musun? Sen daha yapıyor mu yazdım? Ay yapıyor daha. Ben daha bitirmişim. Kız bu nasıl bir yüzler ya? Şunu bir değiştirirler. Abi ben çoktan yaptım ki. Hadi hadi bir dakika kalsın hadi. Azıcık kalsın. Bak bana bak tam seni. Ya Lisa'ya bak. Dur dur dur. Ben Lisa'yı böyle çekeyim mi? Arkadaşlar Lisa'yı çekiyorum. Lisa'ya bak Lisa. Ay nasıl gençlik bu. Gençlik vicdansızlık. Böyle bulur ve Lisa popişine bir şey mi giymez?
Bak nasıl bir şey. Abi üstüne atlıyorum seni şu an. Geçiyorum. Geçiyorum seni. Nasıl mı? İyi yazdım. İyi gel. İyi gel yazdım dur. İyi gelsin bir iyi gelsin be. Siz puan vereceksiniz. Hmm. Gel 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 gel. Durun bir dakika. Arkadaşlar bize kaç puan verdiğinizi hemen yorumları yazın. Bitti videomuz.